Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet bayağıdır rahatlatıcı videolar izlemiyorduk ve bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Oha dersen kaybedersin challenge. Evet, birazdan izlemiş olduğumuz rahatlatıcı videolara oha dememeye çalışacağız ve bunu da siz de benimle beraber yapacaksınız. Kaç defa oha dediyseniz yorumlara mutlaka onları yazın. Benim de üç defa oha dememe hakkım var. O zaman aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Efsane bir like patlaması bekliyorum sizden. O zaman hızlıca videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, rahatlatıcı videolarımız başladı. Bakın çok sessiz oluyorum. Sesi de fullleyin arkadaşlar. Ben de sadece sesi dinleyin. Çok güzel. Yemin ederim harika ya. Cidden efsane sesler çıkmıyor mu? Oha ya ses. Ay oha dedim. Lan daha videonun başındasın Onur. Daha videonun başındasın ya. Oha dedim bir kere. Ya adam onu çekiyor ya, ne güzel böyle çıt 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 diye sesler çıkıyor arkadaşlar. Oo, içeriği bir yandan pembeye boyadı, gördünüz mü? Bak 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 ne güzel yapıştı oraya ya. Eritti, gördünüz mü arkadaşlar? Süngerin üstüne bir koydu, eritti sünger onunla. Sünger eridi şu anda. Evet, yere yapıştırıyorlar, bakın çıkan sese bakın. Çok iyi be. Bu da bal. Ay, hep istemişimdir o bal peteğinin oralarını hep böyle kesmek istemişimdir. Adam soğan kesiyor ya. Bu kadar rahatlatıcı bir soğan kesen insan görmedim ben. Fıt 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 fıt. Aynen öyle kesiyor ya. Fıt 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 diye öyle. Ay. Of. Vallahi çok rahatlatıcı arkadaşlar. Bugün var ya, şu an gece çekiyorum. Bu gece efsane uyuyacağım. Çok rahatlatıcı videoları izleyip uyuyordum ben hep. Çok rahatlatıcı videolar izliyordum. Bak ne güzel kesiyor ya. Bayağıdır da biliyorsunuz ki. Ay sese bak. Sese bak. Nasıl bir ses bu? Çok rahatlatıcı ya. Böyle çok değişik bir ses çıktı ya. Bayağıdır rahatlatıcı videolar çekmiyordum arkadaşlar. Yorumlara hep yazıyorsunuz. Rahatlatıcı video. Evet, kaymak. Aldı şöyle. Abi bir kere de ben yapsam şöyle şöyle yukarı gitsem. Ay bununla oynadım. İlk defa bununla oynadım arkadaşlar. Aşırı rahatlatıcı bir şey, mutlaka alıp oynayın yani.
Evet, bu da bir ayçiçeği. Görüyorsunuz üstünde bir sürü çekirdek var arkadaşlar. Çekirdek buradan oluyor gördüğünüz gibi. Üstünde bir sürü çekirdek var siyah. Onların üstlerini temizliyorlar. Çıkan ses harika ama. Bu arada bir, bir defa oha dedim. Onu da videonun başında dedim. Bu da buz mu ya? Oo, çok güzel. Evet, buzmuş. Buzun arasına yapraklar girmiş arkadaşlar. Ay, adam ne güzel alıyor böyle arkadaşlar. Ne kadar rahatlatıcı. Bakın oraya bir koyuyoruz sonra hop böyle. Oha, kaç tane var lan orada? Adam kaç tane yapmış arkadaşlar? Lan şaşırdım ben, az yapmıştır sanıyorum. Bir sürü yapmış. Evet, oradan bir ışın geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışın. Işın onların hepsini böyle parçalıyor. Ay, ses çok rahatlatıcı. Cidden çok rahatlatıcıydı bu da. Of. Bu neye, patlıcan mı ne bu bilmiyorum ama bir şeye batırdı, çok güzel ya. Harika bir ses geliyor ya. Bayılıyorum bu sese. Jos diye böyle bir ses geliyor ya. Jos. İşte bu ses. Of abi, çok iyi. Oha dememek için kendimi zor tutuyorum çünkü çok oha denilecek bir şey yani. İki defa daha oha dedim. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi bir ağaç kütüğü var arkadaşlar. Kütük, bildiğiniz kütük. Ay, eldivene yapışmış. Ne güzel çıkartıyor adam onu ya. Böyle cart cart diye ses çıkıyor. Çok rahatladım şu an, uykum bile geldi yani. Harbiden şu videoyu izleyenlerin mutlaka uykusu gelmesi lazım arkadaşlar. Uykusu gelmeyen bizden değildir. Uykunuz gelecek. Baksanıza ya. Ne kadar rahatlatıcı. Bak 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 bak.
Bir şey demiyorum ya. Sadece susuyorum arkadaşlar. Aşırı rahatlatıcı, bakın. Oha. Diş macununu cart diye bir kestik. Bu da para herhalde. Paranın üstüne, aa paranın üstüne bir şey yaptılar. Şu an para üç boyutlu gibi gözüküyor. Evet kızlar mumları eritiyorlar gördüğünüz gibi. Bütün mumların hep e, mumları diyorum ya. Rujları eritiyorlar. Rujların hepsi gitti şu anda. Evet artık eksi kaç derece ısıyla mum e, rujlara dokundularsa. Ve bir kaldırıyoruz. Desen bu işte. Harika. Evet. Ay nasıl öyle çıkıyor ya. Çok güzel değil mi? Bakalım buradan ne çıkacak. Ve evet. Dondurma yok oldu. Allah'ım lütfen şu video bir saatlik olsun. Bir saat olsa izleyeceğim şu videoyu. Çok rahatladım çünkü ya. Konuşamadım hiç. Videoda hiç konuşamadım resmen. Aşırı rahatladım çünkü şu an. Arkadaşlar siz de hiç konuşmamamı istiyorsunuz. Hiç konuşma diyorsunuz. Ben o yüzden hiç konuşmuyorum. Ana. Yazı yazdı ve salatalıkla onu sildi. Gördünüz mü? Tam o delikten geçiyor su. <laughs> Şaka gibi ya. Of, cort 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 da. Bu arada kaç defa oha dedim bilmiyorum. Herhalde üçü geçmiştir. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ben aşırı rahatladım şu an bu videoyu izlerken. Evet, adam camı silecek. Ve evet, vay be. Harika. Tertemiz oldu cam.
Aa, şeker, Haribo şekeri eriyor şu anda arkadaşlar. Evet, eridi. Bu ne? Aa. Abicim ben de yapabilir miyim? Seninle beraber ben de kazmak istiyorum. Oraları böyle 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 kazmak istiyorum ya. Parçalayasım geldi şu an. Cuk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz bugün oha dersen kaybedersin challenge yaptık ve çok rahatlatıcı videolar izledik. Arkadaşlar ben kaç defa oha dedim bilmiyorum ama üçü geçti. Çünkü bayağı bir oha dediğimi hatırlıyorum ben videoda. Siz kaç defa oha dediniz yorumlara mutlaka yazın. Bu arada hemen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Video çok efsane bir like patlaması bekliyorum sizden. Mutlaka like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.